Var. Seçimlerde parti mi önemli, aday mı önemli?
Şimdi aday önemli.
Aday önemli.
Evet.
Peki şu an Uşak'ta şu aday çıkarsa daha iyi hizmet yapar dediğiniz bir aday var mı?
Yani şimdi Uşak'ta görev yapacak bir aday mimar veya mühendis olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü avukat, doktor bu şehrin yapılanmasında biraz zor tabii.
Şimdi önümüzde yerel seçim var.
Evet.
Yerel seçimlerde parti mi önemli, aday mı önemli?
Bence aday önemli.
Aday önemli. Peki seçimde ne yapacaksınız? Kime oy vereceksiniz?
Şimdilik öyle bir fikrim yok. Eşim nereye önerirse oraya veririm tabii.
Perihan Avcı.
Perihan Hanım, önümüzde bir yerel seçim var.
Evet.
Yerel seçimlerde parti mi önemli, aday mı önemli? Sizce?
O kadar karışık ki bilmiyorum. Hani şu anda adayları bilmiyorum. Benim için parti önemli herhalde.
Parti önemli.
Parti önemli.
İyi günler, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nuray Şen.
Nuray Şen. Nuray Hanım, önümüzde bir yerel seçim var biliyorsunuz. Bu seçimlerde parti mi önemli, aday mı önemli sizce?
Bence her ikisi de önemli.
İkisi de önemli. Peki sizce Uşak'ta şu an için adaylardan veya olacaklardan en iyi hizmet yapabilecek kim var sizce?
Ali Erdoğan.
Ali Erdoğan. Peki neden?
Neden? Çünkü ben buralı değilim. Geleli 17 sene oldum. Uşak'ta Ali Bey döneminde bir şeylerin yapıldığını gördüm. O yüzden ben Ali Bey diyorum.
Bunun için partiye mi oy verirsiniz? O zaman öyle soralım, adaya mı oy verirsiniz?
İkisini de veririz.
İkisine de verirsiniz. Evet. Peki kafanızda şu aday olursa daha iyi iş yapar dediğiniz bir aday var mı?
AK Parti yapar diyorum.
AK Parti yapar. Evet. Nurullah Çağan yapar diyorsun.
Evet.
Vallahi ben genellikle şöyle bir şey sarf edeyim. Halkıma, Uşak insanlarına partiden ziyade kişinin şahsına oy veririm, çalışmasına oy veririm. CHP'yi biraz zayıf görüyorum. Doktoru fazla uzaktan tanıyorum, yakından bilmiyorum.
Aday önemli yerel seçimler için. Evet.
Peki Uşak'ta şu aday olursa daha iyi hizmet yapar dediğiniz bir aday var mı?
Tam olarak tanımıyorum ben Uşak'ta adayları. O yüzden pek bir şey diyemeyeceğim yani.
Fakat yerel seçimlerde aday ve fikirleri önemli, projeleri önemli. Halk bunlara mutlaka bakıyor.
Şimdi önümüzde bir yerel seçim var. Bu yerel seçimlerde parti mi önemli sizce, aday mı?
Ya parti önemli olabilir ama inşallah hayırlısıysa kim olsun, kim olursa olsun hayırlısı olsun.
Gönlünüzde geçen veyahut da şu aday olursa Uşak'a daha hizmet yapar denen bir aday var mı?
Bizim için hayırlısı hangisiyse olsun.
Aday önemli.
Ben CHP'ye vereceğim.
Düşünüyorum CHP mi AK Parti'ye mi versem diye düşünüyorum. Ben AK Parti'ye vereceğim. CHP'li değilim ben, açık söylüyorum abi. Neden dersen ben AK Parti ilgileniyor, bakıyor. Yani ben abi böyle düşünüyorum açık. Benim özgür hürüm yani. İstediğim kişiye veririm. Ben bakan ilgilenen onlar sahip. Allah razı olsunlar. Benim çocuğuma, bana, kocama sahip çıkan bana yani razı olsun hepsinden. Ben diyorum ki hayırlısı olsun hakkında.
Diyelim.
Sizce ne önemli olan?
Aday.
Aday. Peki, teşekkürler. İyi günler, sizi tanıyalım.
Ben Hüseyinoğlu.
Hüseyin Bey, yerel seçimler malum yaklaşıyor. Yerel seçimlerde adaya mı partiye mi oy veririz?
Adaya vermeyi düşünüyorum.
Aday derken kim var?
Ali Erdoğan.
Neden Ali Erdoğan?
Bilimli yani Uşak'a gelirli şeyler yaptığı için, faydalı şeyler yaptığı için onu düşünüyorum yani.